Neyse.
doksan, iki bin on, iki bin yirmi yani üç jenerasyon vardır abi. Net ya.
Ay.
Ya Age of.
O bir de bizim için de güzel map çıktı ha bak hoca. Şanslısınız.
Abi keşke dört O K B olsalardı var ya. Verme.
Oho.
Oo, bunlar neymiş la? Made in China, Zoo Solar.
Oğlum adam bazuka ünitleri falan koymuş.
O ikinciyi okuyamıyorum zaten.
Tam da bizim counter ya. Lan bir dakika, O K V Bazooka Intel ne ala?
İşte onu diyorum ya.
Pioneer'i. Bir dakika lan, bir tanesi volksgrenadiers Panzerschreck diyor ortadaki.
Eskiden Wolf sallıyordu ya, onu değiştirmediler.
Tamam da şu an bonus veriyor mu Sturm'unkine?
Neyi bu?
Ne var lan şimdi bu ne gittik?
Hangi generale gideyim ben ya?
Bilmem.
Biraz düşün istersen, acele etme. Karanlık generallere kapılma.
Hemen seçme. Sıkıntı
Ne var
Aynen.
olur hemen.
bizde? O K V
Hemen seçersen sıkıntı olur.
dağılmışlar. Bir O K V bir Verma.
Aslında böyle bu generali koydun ya. Adamlar bunlar Saxon spamlayacak diye düşünüyor. Hiç seçmeyeceksin generali. Saxon da basmayacaksın.
Gene siz öyle. <laughs>
He.
Emre, ben bayağı bir infantry section basacağım. Psikopat MacTavish Tactics yapacağım.
Abi ben seninle değilim.
Ya psikopat MacTavish Tactics çarpı
Ben hocayleyim.
E sen hocaylasın, üç kişi
Lan nasıl hocaylasın
yok la.
burada.
sen ya?
Ha bir dakika. Aa ben ters ayarlamışım.
Nasıl sen hocaylasın ya? Allah Allah.
Aa ben seni kendi base'imin olduğu yerde zannediyorum.
Hoca camide.
Bir dakika dur.
Nasıl ya? Ne güzel koştu bu adam ya.
Çok büyük savaş. Sizin yeri cap'ledim ben ya enayi gibi.
Dümdüz sağ tıklamıştı.
Neyse.
Enayi mi? Şuraya bir çepe girsene sevabına.
Bu bacakları daha bacak, bacakları daha hızlıymış hacı. Tamam.
Binaya girsene Berkay abi. Ya da cap'i mi atacaksın önce, neyse.
Binaya girerse üzerler onu.
Ha, iyi madem.
Hazırlan bakayım.
Çap çap çap.
Bekle. Bekle.
Giriyorum fuel'e, hazırlan.
M G gelene kadar bekle.
Ne demek bekle kardeşim, yakıt lazım. <laughs>
Ya herkese lazım da şimdi onlar karım ülke, biz aynı tam takır kuru bakır ülkeyiz.
Tamam. Tamam. Daha da.
Tamam. Daha da dayanamam.
Ya da bir Universal yeter ya. Hatta ortadan oynayacak onlar. yüzde yüz. Orta ve sol oynayacaklar.
Direkt buna odaklanabileceğim mi? Kaçtı.
Direkt tıkladım da kaçtı evet.
Sıkıntı yok.
Burada pusuda mı bekliyor lan bu? Nerede lan bu? Nasıl bu?
Şurayı kontrol et ha. Bak tam oradaymış. <chuckles> Bir kere de şaşırtın ya.
Göremiyorum ben nerede burada?
Durma vursana.
Uçturum yalnız sularda yüzüyor.
İş, trençin içine girsene. Ya da dur lan bunu sokayım trençin içine.
Adamlar enayi M G iki basmamışlar galiba.
Abo M G var lan burada.
Geri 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 geri.
Lan
Basmışlar.
Tamam o gitti. M G istiyorsan doldur arabanın içine git M G flank'ti. Made in China adamın ismi ya.
Heavy MacTavish Tactics'le karşılaşacaklar. Emre.
Block, block tactics, block tactics.
Aha.
Hadi şu M G'ye bir Turan taktiği yapalım. Çinliler sever.
<laughs> Toronto. Yapıyoruz bu arada, bakarsanız <laughs> görürsünüz. Bak şimdi.
Gir bakayım, atlar önden girsin. Allah Allah Allah, çok yaklaşmıyor özeller bize. Gir eve. O M G'yi alırız bu arada.
Bir beleş M G.
Aldık M G'yi. M G'nin yoksa al.
Yok.
Tam yıldızdaki askeri gel kepe şey yap.
Ben alırım.
Beni al onu.
Tamam. Emret, emredersin komutanım.
Ben kepe.
Adam çıktı.
Ben kepe.
Daha karpuz kesecektik ya.
Emredersin komutanım.
Ya ben, ben bunu sevmiyorum işte ya. Tam böyle zevk almaya başladı. M G M G çaldık.
<chuckles>
Oo.
<laughs> Ama keyifliymiş ya, ben sevdim. Bir daha yaparız bunu.
<laughs> Ezi botla.
Hayda. Hayda.
Şimdi sen o ezi yazdın ya. O sonuncu adam yüz sene sürtse de çıkmaz.
Aynen.
Uğraş dur şimdi.
Ne çıkarsa.
Always the Chinese. Dayı senin ismin de Ç Çan Çon Çin ama. Ha, çıktı.
Çıktı.
Oğlum Çinli herif Çinlilere laf dedi çıktı lan, böyle bir şey olur mu?
Belki Tayvanlıdır. <chuckles>
Bence bence de öyle.
Ya Çinli Çinlidir.
Bunlar biz Tayvanlıyız diyor ya.
Bloba bak, bloba bak, bloba bak, bloba bak. Ya Çinlinin komünistine düş Çinli, komünist liberaline şey diyorlar işte, Tayvanlı diyorlar.
Liberal Çin.
Blob taviş.
Aa, öldü birisi.
Blob'da iş. <chuckles>
Aynen.
Bu neydi şimdi ya?
Bu biraz zaman kaybı, bir tık küçük eğlence.
Bir şey diyeyim mi? Adamlarda Sexton counter'layacak ne var? He, roket var.
Sexton'ı bir şeyle counterlayamazsın.
Surrender butonu var.
Yok, Sexton'ı bir şeyle counterlayamazsın. Ya tank dive yaparsın Sexton'ı ancak.
elli kilo falan atarsın da onu da görürsen kaçarsın ki.
Ya elli kilo atacaksın, ikon alacaksın da Priest ateş ederken ona ateş edeceksin de ölme eşeğim ölme.
<unintelligible> Bir daha otomaş devam mı yoksa?
Devam.
Size kalmış.
Devam devam devam.
Devam ya.